Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün önde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son ana binayı yükseltmiştik arkadaşlar.
Surviving in a zombie apocalypse isn't a walk in the park. Men, I guess it's time to share our combat know-how special training.
Deneme ses deneme tamam.
The special training will be led by the top five heroes level-wise, and you need to pick the trainees for it. Once you've made your picks, the trainees' levels will be consistent with the lowest level among the instructors.
Ha, yirmi, on sekizden ha, yirmi dört saat bekliyorum. Seviye atlattı. on sekizden yirmi üç yaptı. Ve iki tane birer saat verdi. Gayet güzel. S seviye ama ne kadar da? Bir dakika. Oh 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 oh. S seviye ama maşallah var. Valla burada baya baya deneyleri geliştirdik. Bu ne işe yarıyor ya? yetmiş level galiba. Modifiye araç yükseltmek için kullanılabilecek temel mekanik parçalar. Gözetme koleksiyon seviye. Oha da on sekiz seviye diyor. Anasının nikahı. Ah. Ah, kusura bakmayın arkadaşlar.
Askerleri de basalım. Bir tane daha yardım olsa. Burası pazar bedava. Hadi bundan da alayım. Altın lazım olur. Hızlandırda neler var? elli iki tane bir, bir dakika var. Dur şimdi ben bunları bir inceleyeceğim birazdan. Endüstri dördüncü seviye olması lazım. Bu ne veriyor ki? Ben direkt kafama göre yaptım ama. Bina inşaat hızını azaltıyormuş. Gayet güzel. Ne yapacaktım ben? yirmi altıdan beş dakika var. on altıdan bir saat var. Ee, ya bir saatten fazla yok ya. Bakıyorum bakıyorum. İşe yarar bir şey var mı?
Maybe one day I'll hang up my sword, but my heart will always be on the move.
In a world full of pink, be a purple.
Böyle kafama göre bir tane ödül seçeceğim sanırım arkadaşlar. Ses deneme B Q ses tamam. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik, biz size geldik, bitlendik. O piti piti, terazi sepeti. O güm. Birer tane verdi tüh.
Tamam, bu kadar herhalde. V I P benim hep böyle bin olması lazım. Anasının nikahı. Şimdi bu iki oldu mu ne oluyor? Savaşalım bakalım. Umarım arka plandan ses gelmiyordur.
Fireworks show begins.
Biraz sohbet muhabbet dönüyor arka tarafta.
Guards, quiet!
Bless the wicked!
Wait, I'm just warming up.
E şu S seviye kahraman çıksa da rahatlasak ya. Vallahi.
Guards, quiet!
This is your final stop. Life's a tough journey, and I'm just
In a world full of pinks, be a purple.
Ha şu birer birer parça kaldı arkadaşlar. Bir, bir parça sonra
curious about the weight of my sword. It's as heavy.
hayırlısıyla
Sweat saves blood.
bir milyon gü-, otuz yedi bin gücüm var. Var ama yani
Anyone up for a blast?
This is your final stop.
bir tane tankım var ya. Önüne atabileceğim birkaç tane daha tankım olsa çok güzel olacaktı işte.
Three down!
Dünyanın parası ya. Hızlı dağıtım iyidir. Abi kazandığım her yere bir bina falan dikiyorum. Ya yüz elli üç K benim karşıma durabilir mi ya?
Fireworks show begins.
Oh, really go. bir dakika on beş saniyemiz kaldı. Tamam, buradan kontrol edebiliyorum. Abi şu hızlandırmada şeyi niye kullanamıyorum? Taş kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bu ne?
Hop and jump.
B mi? Ya üf. Yürü git ya. Be ne bokuma yarayacak benim.
Go curl.
Sweat saves blood.
Les chiens aboient. Curiosity doesn't kill every cat.
A sharp blade and a wandering soul. Some paths are meant to be walked alone.
Dönüş yakını diyor. Dönüş. yirmi tane şey verdi. Hepsini topladı ya. İki tane parça verdi. Buradan da hepsini topla diyorum. Bir saat verdi. Gayet güzel. Burada da hepsini topla diyorum. Burada da keşke hızlandırıcı verseydi ya. Hızlandırıcı var ya, candır can. Hızlandırıcı candır, gerisi heyecandır. Geri geldim. Dur, ne oldu lan? Ya yakında olsun ya. Ay, kapıyı kapatır mısın? Kapıyı kapat dedik. Kapıyı kapatmadan çıktı. Yapacak bir şey yok. Oh. Bu ne? What the fuck, ne oldu anlamadım. Ya şöyle iki saatlik falan yok mu ya?
Blades don't care who they cut, but people do. I roam the apocalypse.
Sweat saves blood.
Şu görevi de bitireyim de. Birkaç dakika olduğu göstermiyor. Ha, zaten gelmiş. Kaç dakika olduğu önemli. Bak zaten arabaya pata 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 gittik geldik. Arabam çok hızlı ya. Gaddar adam geliyor. Gaddar geliyor. Gaddar geldi. Gaddar öldürdü. Gaddar gitti. Gaddar gaddar.
This is your final stop.
Ya yürüyerek mi geliyor? Neyle geliyor ya? E, yirmi radar etkini tamamlayınca biz şu an on altıdayız. Bunu da halledince on yedi olacağız. üç tane kalacak. üç taneden sonra da videoyu burada durduracağım. Oh yeah, come on olacak. Ses deneme. Tamam, seste sıkıntı yok. Arada bir kontrol ediyorum çünkü görüntü gidiyor, ses gidiyor, bir şeyler oluyor. Kafalarına göre takılıyor. Adana merkez takılıyor herkes. Bu sefer İstanbul merkezi arkadaş. Çünkü ben İstanbul'da oturuyorum. İstanbul merkez kafasına göre herkes. Bak Victory'yi nasıl çaktım. Uhu. Bak on yedi oldu. Buradan yardım da verelim. Ana bina yükseltmek için, daha kule yükseltmek için ne yapmamız lazım? İttifak merkezi on, nişancı kampı on. beş, dört, üç, iki, bir, let's go. Na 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 na.
Neyi bekliyorsun lan, dalsana. He. Bunlar benim için çerez ya. Baksana iki çaktım gitti anasını satayım. Vay dur, boss var, boss'a dalarım. Boss'a her türlü dalarım abi. Bas boss. Boss bas boss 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 boss. Bir, bir beş dakikada bir tane mi verdin ya? Ya bu kadar da terbiyesizlik olmaz ya. Boss'umu yer misin? Dı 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 dı. Yardım ettim arkadaşlara. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Ne verdi lan bu ne? Bir boss'u yendik diye. Hızlandır diyeceğim. bir dakika elli iki saniye mi lan bu? Dur biraz bekleyeyim. Hah. Kısaymış lan bunları. Bu, ben bunu yükseltmedim mi ya? Hadi bir tane daha yardım yaparsa bir tane. Hadi bir yardım daha.
on iki dakika. Hadi bir yardım. Hadi bir yardım, yardım, yardım. iki dakika gitti, güzel. on iki kişi yardım edebiliyor mu? Süper. on iki kişi yardım etme hakkımız var. on numara beş yıldız. on ikisi de yardım etsin. on ikisi de yardım etsin. Ben de yardım edeyim. Yardıma yardım. Gelmiyor. Git git. Ya bu yardım edince bana coin gibi bir şey veriyor da ne işe yaradığını inan bilmiyorum. Bu ne ekonomi? Ekonomi önemlidir ya. Bunu bir dahaki şeyde bu elli sekiz dakika. Ya bunları ver gitsin ya. Tamam, ben burada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Oyunu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.